Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni videomu çekiyorum. Bugünkü e, size anlattığım üç yaşındaki kardeşim ve beş yaşındaki kardeşime e, beni anlattığım gibi onları anlatıyorum. Hadi gidelim.
Arkadaşlar çok zor duruma düştük.
Arkadaşlar e, burada benim Musab diye bir kardeşim var.
O zombileri yenmenin yolunu da bulamadık. Yani dediğim gibi buraya kadarmış. Buldum, buldum.
üç yaşında.
Dur büyücü, neyi buldun?
O zombileri, o lanetli zombileri yenmenin yolunu buldum.
Adı Musab söylediğim gibi. Daha bebek oyuncaklar oynuyor.
Şehrindeki kitabı okuyordum da. Bu kitaba göre onları yenmenin bir yolu var.
Şimdi ikinci kardeşime geçiyoruz arkadaşlar.
Sen gel, seni bir öpmek istiyorum.
İşte ikinci kardeşimin yanına geldik.
Dur dur Kaan Style, yaklaşma.
Ta, adı Osman Talha.
Eğer bana dokunursan ben de zombiye dönüşürüm.
beş yaşında.
Olmaz olmaz.
Pardon büyücü ya.
Ana sınıfına seneye gidecek.
Vallahi çok sevindim, ne yapacağımı bilemedim. Yaşasın be arkadaşlar. Zombileri yenmenin bir yolunu bulmuşuz.
Zaten okullar şeyde.
Yaşasın be. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar, kardeşim film izliyor.
Acaba bir sonraki videoda arkadaşlar zombileri nasıl yeneceğiz?
Bu yüzden pek fazla ilgilenemiyor.
Acaba büyücü nasıl bir yol buldu arkadaşlar?
Zaten onun YouTuber'lığı yok.
Onları öğrenmiş olacağız. Sağda solda çıkan çok güzel videolar var.
Zaten YouTube'u da pek fazla önemi almıyor.
Onları mutlaka izleyin derim.
Ama neyse arkadaşlar.
Aşağıdan da kanala abone olabilirsiniz.
Ee, arkadaşlar diğer alemin tanıtımını da başka zaman yaparım. Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum.